Sonunda be. Ya orada bir yer var. Oraya gidince gidiyor. İnternet anlamadım. Undercity'de altyapı yok abi. Rezillik. Maskeyi takayım da şimdi laf etmesinler ha. Ya bu tarafa gidince gidiyor. Bizimkiler şimdi orayı çözmeye çalışıyor. Oraya çözdüklerinde bak bak. Rauf geldi bak. Rauf'a bak. Lan amına koyayım, döndür işte şunu be. Rauf gitti. Şöyle ben size biraz daha etrafı göstereyim. Ya inanılmaz uğraşılmış. Bayağı iyi. Şöyle biraz devam ediyorum. İçeri doğru. Burası bar tarafı. İçkiler falan alınıyor. Abi Dora'nın yanına gidince internet gidiyor. Birazdan giderim Dora'nın yanına. Şöyle gösteriyorum. Asıl mekan bura. Asıl makara burada dönüyor. Lan sikerim seni ha. Bana bak. Arkadaşlar. Alo. Oğlum böyle tek başımıza gördüğünüz bizi Karamürsel çocuğu mu zannettiniz lan? Neyse. Devam ediyoruz. Doralara bir bakalım. Bir adam toplayalım arkadaşlar. Tek başımıza gezmememiz lazım. Alo. Bunlar var ya sülalemizi siker Undercity amına koyayım. Hayırdır underground rap lan. Ee, bizimkiler bitirmiş orayı. Kesin Question'ın yanındalardır bak. Aynen.
We know that what you're doing. So I'm gonna end my allegiance with the Alliance. I'm gonna throw myself at Silco's mercy. Get on his good side. Really? You working for Silco? We're gonna pretend to work for Silco. I'm gonna offer him information, and then later when I get close enough,
Bitmiyor ya. Bu abinin de questleri bitmiyor yani.
meet me on the bridge.
yedi dakikaya köprüde buluşacağız.
Bana orta parmak gösterdiler Bahadır.
Kim gösterdi lan?
Bana orta parmak gösterdiler orada.
Gidip dövelim, hangisi?
Bir tane çocuk ama kaslıydı.
Ha olsun. Kalabalığız.
<laughs>
Kim üzdü lan bu çocuğu?
Ne quest verdi gene ya?
Abi quest çok sağlam şu anda. yedi dakikaya bizim baronla buluşacağız, patronla.
Evet.
Köprüde Silco'yu gideceğiz önce böyle bir kandıracağız, sonra da
Ha siktir, final quest bu.
bilmiyorum.
Belki belki ölürsünüz, belli olmaz, son bir içki için dedi adam.
Quest line'ın ta- Ee, yapıştıralım. Son bir rakı mı be, bir duble?
Ya bunlar hala buradalar ha.
Kim?
Hala çözemediler.
Ya mal bunlar ya. Türk aklıyla başa çıkabilirler mi ya?
Bilmem, demin açılmıştı.
Gene geldik bir lağım çukuruna.
Şey, içkileri alalım sonra oradan zaten
Jace yok Burak. Jace'i bulsam direkt uçan kapı atacağım ya.
Wi-Fi'yi çözdün mü?
Evet, bir tane Wi-Fi var, direkt giriyorsun. Hiçbir şey sormuyor, şifre falan sormuyor.
Ne? Hangisi?
Aç.
The Last Start.
Aynen, Last Stop.
<laughs> Çok iyiymiş adı.
<laughs> Dur bir bakalım, biz de bakalım. Chat ne içelim?
Hemen sana ben kokteyl menüsünü bulayım.
Şu, aynen şu menüye bir daha bakalım ya. Kızlara yanlıyor.
Yani
Kırmızı tuborg mu isteyeyim? Ne için diyorum, kırmızı tuborg iste diyorlar.
Bana kahveliden versene.
hemen çekersin diye.
Hadi siktir dur. Kaptan Popov, White Rum, Lemon, Blackberry. Aa, bu güzel olabilir ha. Zek, tekila, cucumber, salatalık, verde hot sauce.
Cucumber.
Oo, sana bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi.
Zek içelim.
Bu acılı bir şey değil mi? Hot sauce falan.
Evet.
Salatalık, tekila. on numara bir şey ha o. Ne içeceksin sen?
Zek içerim ben de.
Tamam, Zek go.
Bana kahveliden.
Ulan.
Ama Zek içiyoruz, tekila shot.
Ben bir kahveden gideceğim ya.
Shot değil lan.
Ama shot shot olsun, biz shot.
Niye shot oğlum? Öl.
Abi Türküz, alo. Aa.
So sorry, can I put this right up there?
Nefret ediyorum maskeden ya gerçekten. Bıyıklarım terliyor. Kaytan bıyıklı gibi dolaşıyorum. Hadi bir şarkı ya. Evet.
Nasıl yapmışlar mı güzel?
Ha?
Yapmışlar mı diyorum güzel.
Çok güzel olmuş gerçekten, bravo. Ama sadece buraya mı var?
Yok, bir de işte etkinlik bittiğinde, bu questler falan bittiğinde arkada başka bir alan var, orası ayrı zaten.
Ha, oraya ayrı gideceğiz. Aa, bu arada söyleyebiliyor muyum ben bugün oynuyorum?
Tabii tabii tabii.
Bugün oynuyorum değil mi?
Tabii.
Ya bugün oynuyorum abi.
Millet, millet uyuyacak ama
Yani oynuyorum ama siz uyuyacaksınız. Boş verin zaten, uyuyun.
charity turnuvası.
Charity turnuvası. LoL oynayacakmışım. Elim kolum tutmayacak.
Ama Jankos, Yan, Jankos, Everett Jonas var.
Takımda kimler vardı? Yankas var. Jankos var. Everett Jonas var.
No Way For You var. Bir de Agurin var galiba.
Aynen, Agurin var. Ee, LoL'de onlar beni taşısın. Ben Valorant'ta onları taşırım. Valorant'ta oynayacağız çünkü. Ne pogo oğlum, ne pogo. Yatın uyuyun ya. Çok var. Saat dört buçukta. E saat dört buçuk ya. Hani dört buçuktaydı?
Ha beşte şey.
Beşte, yarım saat sonraymış galiba maçlar. Söyle. Ferit niye bizi kovuyorsun? Oğlum çok kötü oynayacağım çünkü. LoL'ü kötü oynayacağım ya. E Valorant'ta gelsin. E gel. Bilmiyorum. Yayını, yayını olacak zaten de ben açar mıyım bilmiyorum.
Evet.
Bizim polis kadını bulsana ya.
Kimi?
Gördün mü hiç? Polis kadını bizim.
Hafif toplu ablamız mı?
Yok yok.
Öyle değil ya. Enforcer olan.
Ha.
Silahlı enforcer.
Enforcer. Onu görmedim, yok.
Sen gördün mü bize ilk quest veren Enforcer ablayı? Onu bulmam lazım.
Niye lazım?
Bu dövme muhabbetini açayım, belki bir şey çıkar.
Ha. Bak sen bence yukarı katlara bak. Yukarıya hiç bakmıyoruz çünkü. Hep alttayız ya.
O olabilir.
Yukarıdadır.
İçkiyi alayım, bir yukarı çıkalım.
Tabii.
<laughs>
Bu arada yedi dakika oldu mu? Oldu.
Dora büyüktür eğer.
Neresiydi orası?
Aha! Köprüde savaş mı var? E içeceklerimiz. <laughs> Arkadaşlar olay çıktı. Köprüye intikal ediyoruz şu anda. Oğlum köprü yukarısı değil mi ama? Ya gene mi oraya gidiyoruz ya? Hayır ya. Abi hayır, inşallah yayın gitmez arkadaşlar. İş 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 iş. Allah'ım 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 Allah'ım.